Günaydın, bugün yirmi altı Temmuz Çarşamba, T E B Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Global tarafta bugün Fed'in faiz kararı ve sonrasında Fed Başkanı Powell'ın düzenleyeceği basın toplantısında para politikası konusunda vereceği yeni mesajlar takip edilecek. Faiz kararı Türkiye saatiyle yirmi birde açıklanacak, basın toplantısı Türkiye saatiyle yirmi bir otuzda bulunuyor. Piyasalar bugünkü toplantıda Fed'in gösterge faizde yirmi beş baz puanlık artışa gitmesini ve sonrasında faiz artırım sürecini sonlandırmasını fiyatlıyor. Toplantı sonrası yapılacak açıklamalarda ve Powell'ın basın toplantısında önümüzdeki döneme ilişkin şahin algılanmayacak mesajlar gelirse, bunun global hisse piyasalarında risk iştahını güçlendirmesi, ons altın tarafında olumlu yansımalarının olması beklenebilir. Çin'den gelen teşvik haberleri ile dün pozitif kapanışlar gördüğümüz global piyasalarda, Fed'in faiz kararı öncesi bu sabah satışlar etkili, Asya borsaları aşağıda açıldı, dün yüzde ikiyi aşan yükseliş gördüğümüz Şanghay endeksi bu sabah eksi yüzde sıfır nokta üç aşağıda seyrediyor, Asya tarafında diğer piyasalarda genelde negatif tarafta işlem görüyor. Amerika ve Avrupa endeksleri de vadeli tarafta güne başlarken hafif satıcılı seyrediyor. Dolar endeksi ve Amerika tahvil faizleri son bir buçuk haftadır yükseliş eğiliminde, ons altın üzerinde satışlar etkili oluyor. İçeride bugün Ekonomi Koordinasyon Kurulu toplanacak, makro tarafta önemli bir veri akışı bulunmuyor. Borsa İstanbul şirketlerinin ikinci çeyrek bilançoları açıklanmaya başlandı. Bugün piyasa kapandıktan sonra Akbank, Otokar, T A V Havalimanları, Tofaş Fabrika'nın sonuçları bekleniyor. Borsa İstanbul tarafında ise yukarı hareket dün sınırlı kaldı. BIST yüz endeksi seans içinde altı bin yedi yüz yirmi dört seviyesine kadar yükseldikten sonra gelen satışlarla günü eksi yüzde bir nokta otuz beş değer kaybıyla altı bin altı yüz beş seviyesinde tamamladı. Borsa İstanbul üzerinde haftanın ilk iki gününde gözlenen realizasyon amaçlı satışların bugün açılışta da etkili olacağını düşünüyoruz. Seans içinde yukarı yönlü denemeler öngörüyoruz. Hafta başından beri yaşanan düzeltme hareketi tamamladıktan sonra endekste altı bin altı yüz seviyesinin üzerinde kısa vadeli teknik hedef yeniden yedi bin yüz seviyeleri olacak. Günlük bazda desteklerimiz altı bin dört yüz yetmiş ve altı bin üç yüz altmış seviyelerinde bulunuyor. Direnç olarak altı bin yedi yüz yirmi ve altı bin sekiz yüz seviyelerine bakılabilir. Kısa vadeli stop loss, zarar kes seviyesi olarak altı bin iki yüz otuz seviyesini izlemeye devam ediyoruz. Hisse tarafında ise teknik olarak kısa vadeli alım yönünde Aselsan, Biotrend Enerji, Deva Holding, Emlak Gayrimenkul, Garanti Bankası, Koç Holding, Mavi Giyim, Turkcell, Tofaş Fabrika, Türk Hava Yolları hisselerine bakılabilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. T E B Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.